Cennette cinsellik var mı? Eğer varsa neden Allah cennet gibi kutsal bir mekanda böyle bir şeyin olmasına izin veriyor?
Ruhani ve hissi bütün nimetleri içinde barındıran cennet aynı zamanda bedeni ve cismani olan bütün lezzetleri de kapsar. Mesela yemek, içmek, gezmek, saraylara sahip olmak, yeni şeyler keşfetmek, yeni şeyler deneyimlemek, bilmediklerini öğrenmek ve insana külfet veren tırnak kesme, saç kesme, terleme, kirlenme, tuvalet ihtiyacından kurtulmak gibi binlerce cennet nimetinden yalnızca biri de cinselliktir. İnsanların zihninde cinselliğin hep kötü örnekleri, hep haram yollarla elde edileni olduğu için cinsellik edepsizliktir imajı oluşmuş. Cennette cinsellik ve nikahın olması zihinlerdeki gibi süfli şekilde olacağının sanılmasından, o hallerin cennete yakıştırılmaması yüzünden bu tarz sorular ortaya çıkıyor. Dünyevi olarak insana zevk, lezzet, neşe veren Allah'ın helal kıldığı nimetler cennette de olacağı gibi elbette ki helal dairenin en büyük lezzetlerinden biri olan nikah dahi cennette olacaktır.